Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, Akşam akşam görmüş olduğunuz gibi iki gün önce arabamızın bagajına doldurduk orada eşyalarımızı.
Merhaba canlar. Hepinize iyi akşamlar canlar.
İçeride dolaplarımız olmadığı için bugüne kadar böylece bekledi.
Mutfak dolabı,
Şimdi Hatice Hanım'ı ben fazla yormayacağım. Kapımız açık dursun.
mutfak dolabının üstü bugün geldi canlar.
Heh.
Dün de mutfak dolabımız katıldı.
Şimdi mutfak dolabının üstüne ben bunları şöyle diziyorum, tamam mı?
Işık. E?
Mutfak dolabının üstüne şöyle diziyorum.
Mutfak dolabının üstüne mi diziyor? Neyse. Sildin ay oraları. Belli benzer.
Buralar silinmedi de.
Çünkü alaydın keşke.
Çünkü siler altına koyarız, üstünü sileriz, tamam mı? Şimdi hiçbir şey silemem.
Ha, tamam. Yapacak bir şey yok akşam akşam.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada da Allah izin verirse sabah erken diyorum, Ali de ille şimdi gidek diyor.
Sabah değil.
Benim de gece gece hiç gözüm kesmiyor akşamın şerri.
Ben seni şöyle arabanın arka koltuğunda sallayarak niniz.
Şerri derler ya. Gecenin şerri derler ya, o yüzden akşam inan gece istemiyorum. Şeyi diyeydik, baylı kombimizi açardı Gülcangil.
Bak ne güzel yakıştı bak.
Duyuyor musun?
He.
Oraya konmayacak Gülcangil'e diyek de kombimizi atsınlar akşam gece onu.
Şeyi arayalım tamam, gitmeden ararız. Ama Gülcan evde mi? İkisi de evde mi?
Ben İlhan evde evde ben Fazil.
Evet. Tamam o zaman ben şunları biraz taşıyayım Hatice Hanım, ben arayayım sonra, tamam mı?
He. He he. Onu bir şey yapayım. 5 dakikada bir şey yapsınlar. Açsın gelsinler de ısınsın. Hava soğuk üşürük vallahi. Şeyi götürek.
Değil mi? Ne?
O elektrikli girer yatar olmaz.
Yok ısınsın ya, biz gideş tane ısınır onlara söyle.
Yok yok yok, elektrikliyi de götürebiliriz. Bence yatağın içi buz gibidir.
Ya niye oraya buradaki eşyayı oraya götürüyorum Allah'ını seversen.
O değil o. Bir tek elektriklinin birini sen kendine sokmadıydın ya. Aha onu poşette bir cimcik alıp götürüp sıcakça girer yatar herif.
Dur Hatice Hanım ya, dur ya. Az bir dur. Sakin ol.
Niye durayım ki? Niye durayım ki ne?
Sakin ol. Ben şunları bir taşıyayım, boşaltayım.
Arkadaşlar oraya koydu ama Ali oranın değil. Dolabın yanına koyacağım ben onu. Ali.
Hiçbir şey oranın değil. Arkadaşlar oradan nasıl aldıysak böyle görmüş olduğunuz gibi bunlar.
Ay. Onları hallederim. Onu çekmeceye sildim yine güzelce ne.
Çekmece koyuyoruz. Şöyle koyalım şuraya.
Onu arkadaşlar o kaşıklığımı şeye yaptırmıştım biliyor musun Ali? Özel olarak yaptırdıydım. Dolap yaptırırken yaptırdıydım onu. Kaşıklığı diyeyim. Önde de var mı? Var ha ya.
Hı?
Önde de var mı?
Önde de var.
Epey öteber aldı maşallah arabamız.
Gelince arkadaşlar neler Hatice Hanım paketlemiş. Şöyle bir bakarız.
Şeyi unutturma. Gelirken bir bidon yağ getirttirek.
Ha, iki tane getirir.
İki yok zaten. İki kalmadı. İki iki orada biri kalsın.
Tamam.
Birini getirek, biri de gene
O zaman taze sipariş veririz. Geçen aramıştı beni.
yeter eğer.
Yeter. İki bidon.
Arkadaşlar gerçekten burada duş olmadığı için şu anda ısıcak suyumuz.
Neyse karadan.
Yani Hatice Hanım sabah gidek diyor ama ben <laughs> şöyle bir duş alma gidip bir an önce.
Duş alıp pırıp kafayı yatacak. Söyleme sahip şeyde yaptın o günde Çorum'da. Ne bugün geçti la.
Olsun.
Efendim, ne oldu?
Aha. Bir şey olmadı.
Ali az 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 gözüne kurban az az.
Az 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 böyle.
Bak az az et bir şey mi?
Arkadaşlar daha Hatice Hanım açılmadık tencereleri var.
Şunları şey yapmadım ya, kullanmadım ya.
Evet.
Daha yeni evimizde, yeni misafirlerimize inşallah gelenimiz gidenimiz. Arkadaşlar görüyorsunuz burada. Bazen şöyle gösteriyorum. Misafirimiz gerçekten bereketli. Bayağı bir misafir oluyor.
Arkadaşlar buradaki bayanların çoğu %90'ı çıkmak istemiyor kameraya. Erkekleri çekebiliyoruz. Ama alıştıracak Allah'ın izniyle.
<laughs> Ya. Bazen o çekme diyor. Çekiniyorlar ama dediğin gibi alışacak diyor.
Çekinecek de bir şey yok.
Değil mi?
Evet.
Aynen. Yeni komşumuzun da inşallah bugün temel atıldı arkadaşlar. Yanımıza komşumuz hazır.
Komşular bir yandan çoğalıyor.
Kaynıma diyorum arkadaşlar.
Evet.
Kaynıma. Başka komşularımız da inşallah olacak. Arkadaşlar burası şöyle görüyorsunuz. Ora yol. Ora yine köprünün üstünde arabalar, ışıklar şöyle akşam. İşte o Ali. Ey kurban oldum. Allah'ım bir dilek tutaymışım. Her şeyim kabul olurmuş arkadaşlar öyle söyleyeyim. Aliciğim şu balkonu yapıp da şuraya işte kuzine sobayı koyabiliriz şimdi.
Evet, kuzinanın iyisini alacağım.
Arkadaşlar bize kızacağınız ama size hem kötü haber hem iyi haber.
Neyse, o sürpriz olsun. Oraya gidince. Yok, haber yok ya.
Çünkü şöyle söyleyeyim. Bazı şöyle söyleyeyim arkadaşlar inan her şey
Hatice.
<laughs> onu demiyorum onu.
Heh.
Her şey yani Ali bayağı bir sıkıştık öyle söyleyeyim arkadaşlar.
Neyse Hatice. Sus dedi mi sus.
Onda bir şey yok yok. Bu halimi de değil mi?
Bak silahını bile böyle koymuş.
Şunu iyi etmişsin, eline sağlık. Şunu da bir pilav yaptım bir sefer arkadaşlar onda.
Pek güzel oldu.
Güzel.
Devamı bir dahaki sefere.
He he inşallah.
Aha bak silah.
Kaplarımız bu. Efendim.
Silahını nereye koydum bak.
Şu masayı da. Öyle olursa Ali şurayı açtım ya bayağı.
Hı.
Arada sobayı yakıp da alttan da ısıtmayı verdiğin zaman fırın olur lan bura. Ipısıcak. Ben şu unutmadan köpeklere de ekmek vereceğim. Arkadaşlar şöyle köpeklere verdim ama gündüz gene şöyle ekmek bir atayım. Bazen ekmeği yemiyorlar ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi onlara bir şöyle arkadaşlar vereyim ki yesin hayvanlar. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Oradalar değil mi?
Bekliyorlar orada.
Dur öteki tek tek vereyim. Gel. Gelin oğlum. Gel. Kops gel. Hani öteki yok Ali.
Geldi geldi.
Ha, ha biri burada gel. Al oğlum sana şimdi onu vermez tut. Yeri. Ha sen de şunu yavrum. Ha. Bismillahirrahmanirrahim.
Niye öyle atıyorsun ki hayvanların önüne?
Ah. Ne yapayım yani?
Ya doğuracağım onları güzelce.
Yok yok yiyor öyle bütün daha iyi yiyorlar.
Atma.
Ah, Bismillah. Ha öyle daha iyi yiyor. Ne güzel ha. Birerden aldılar yiyorlar bak. Senin şeye çığınadılar mı ki yine? Ali.
Hı?
Senin şeyi bastılar mı ki acaba çığına?
Aslında ne yapayım? Onların da yüzü şey, ayaklarının mühürü çıkmış olur.
Ayak izi. Değil mi?
He.
İyi iyi.
Hiç buraya bakmıyorum.
Yavrulara baksana. Ey. Hoşça kalın. Size emanet bırak ha geleşten. Zaten durmak da fazla. Oo. Ali şu şeyi baharatlı şuraya yer yavrum.
He. Tamam mı? Şimdi baharatların sırası değil onları da temizlensin yoldan çekin de geçer gidelim.
Sırası sırası. Beni kakalama lan. Beni kakalay kakalay veriyorsun ha. İşine geldim yani kakalıyı, işine geldim canı, işine geldim aşkı. İşine gelmedim de.
Çekil, bu tehlikeli altı çıkabilir.
Tamam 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 tamam.
Önce bunu şuraya koyayım.
Onu yere koy.
Şunun önüne.
Yere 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 he he yere. Sen duymadın, sen attım Ecik.
Arkadaşlar tabaklar.
Duydun mu?
He?
Ecik sen attım. İşine geldim in dedim, canı cicisi oluyor. Bir tanesi oluyor. İşine gelmediğimi kakalayı veriyor ötede. O da haklı arkadaşlar. Çünkü geliyi gidiyi ona ne diyeyim? Ona da bir şey diyemem.
Hatice Hanım'ın cam tabakları.
Şeylerimiz he, inşallah.
Fincanları.
Ali. Onlar mavi mavi, renkli renkli şuralar. Kelebek.
Ne oldu? Ne oldu?
Aa, koca kelebek girdi arkadaşlar.
Ne gördünüz?
O he?
Ne gördüler hanımlar?
Ne var da kime hevliyorsunuz lan? Köpek. Bak bak bak. Oo.
Aha bu yanda tut gel.
He?
Aha dur.
Yok la bir şey de yok. Tilki yok, kurt yok. Neye havlıyorsunuz? Boşa da havlıyorlar lan bununla gecede bazen.
E?
Bir şey görmüş gibi diyorlar da bir şey yok bence.
Bunlar kokuyu hisseder.
He akşamına daha olmadan mı?
Farklı bir tilki falan geldi mi?
Tilgindi diyorsun hemen. Ali lan bin kere maşallah tayin işlemin arkasına vuruyor bizim ışıkla.
Tabii tabii onlar hisseder.
Öyle.
He.
Maşallah ışık tadayım. İşte bunun şeyini vuruyor esas.
Ya vuruyor canım. Işık güzel.
Şuna baksana bayağı bir he.
He.
Şeyi de takarsın.
Ha şuraya bir tane daha.
Oraya şeyimiz vardı da ya bir tane aldıydın ya. Lamba. O da yeter. Şu öne de olabilir.
Olur.
Öne de olabilir o. Çünkü. Bitti.
He. Bitmedi daha. Bak, koltukta var.
Koltukta mı var? Sen onları da boşalt da yola gideceğin azıcık şarj olsun.
Şarjda olsun tamam bir dakika.
He he he.
Bunları boşaltayım.
He.
2 dakika bekle.
Tamam mı canım? Çünkü şarjın.
Burada.
He? Ne o?
İyi ki sirke dökülmedi al.
Cam bir de.
He.
Sirkeyi sevdiğin Allah senin sirkeyi sakladı. O öylece dursun.
Ne?
Aha ora gene.
Buraya alacağım ya.
Arkada gene bir öteberi getirik. Bir iki yiyecek içecek bir şey getirik Ali. Melemenliydi, şuydu buydu. Arkadaşlar orada yaptığımız.
Evet, evet.
O da arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu sehpayı Sümbül getirdiydi.
Sümbül yengenin hediyesi.
Sümbül
Oraya ve almıştı.
dedi almam dedi.
Almam dedi, o sizin dedi.
Benim he, oraya bıraktıydık. Götürecektik dedi. Verilen geri alınmaz dedi. Bu da benden size hediye dedi.
Şşt, gelin buraya gelin. Şşt, Karabaş.
Onu da Sümbül verdi arkadaşlar.
Gel kuzum.
Zaten dedi benim doğru 3-4 tane sehpa var. Bir de onun şöyle açılan sehpası var. O bana yetiyor dedi. Onun için bıraktıydık.
Gel. Nereye gidiyorsun?
Sağ olsun.
Arkadaşlar bir şey gördüler ama.
Ali bunlar seni çok seviyor biliyor musun?
Ne bileyim, ben de onları seviyorum.
He vallahi. Şöyle bakayım. Bak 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 bak. Arkadaşlar. Biri orada havlıyor, biri orada havlıyor Ali.
Ya bak.
Ya sadık dostlar.
Var bir yere.
He.
Gelin buraya. Gitme akşamına.
Gelin. Ekmek var da giderken verek onu.
Hatice Hanım.
Onlar da giderken vereceğim. Var ekmek. Biz geleş tane onlar gelir. Duydun mu? Suda kovada var. Tamam canım. Sen onları bir indir.
Arkadaşlar.
Anam şu an yanmıyor.
Hah, yandı mı?
Oy.
Şimdi arabada diğer evden getirdiğimiz eşyaları arkadaşlar Hatice Hanım.
Buradan unutmadan.
Arkadaşlar bakar mısınız? Güzel bir çerçeve. Hava zindan gibi böyle köyler.
Çok güzel oldu aynen. Demin şu arabaya sen görmeden. Şu taraf.
Burası bir albüm arkadaşlar. Burası bir albüm.
Şuna bak.
Bakın burada bir albüm arkadaşlar bizim.
Kapıyı örteyim dışarı soğumaz.
Orada da bizim yavrular. Hatice Hanım giderken ekmekleri bunlara hepsini doyuralım.
Onlara vereceğim.